Ah evet, bugün çok mutluyum. Çünkü bugün e, sıkıldım ama bugün kitap okuma günümüz. Aa, arkadaşım balkonda. Evet, şimdi elma yiyeyim. Ay ne tatlı. Neyse oturayım. Şöyle. Bakalım bugün hmm, televizyonlarda ne var? Şimdi bakalım. Şöyle. Aa, kapı zili çaldı. Ana arkadaşım gelmiş. Açtım. Evet. Arkadaşım gelmiş. Birlikte haberleri izleyelim. Son dakika haberlerde terk edilmiş hapishanede ruh veya hayalet olduğu söyleniliyor ama tam net bilgi değildir. Son dakika bitmiştir. Hadi televizyondan kalkalım. Kanka haberlerde duydun mu, terk edilmiş hapishanede ruh varmış. Terk edilmiş hapishaneye gideceğiz. Evet eminim. Tabii ki eminim. Kardeşim gel gidelim ya. Allah Allah, korkak olma. Dur. Bavulunu hazırla. Ya bavulunu hazırla. Gideceğiz çünkü. Ben bavulumu hemen hazırlayalım. Şöyle. Kitap koyacağım. Başka ne koysam, başka ne koysam. Şöyle. Tamam. Silah mı koyalım? Ama ruh yoktur be. Ruh yoktur ama ne olur ne olmaz silah koyalım ya da. Şöyle frontman silahını yapalım. Heh. Gel. Gel. Gidelim. Şöyle gidelim artık yani. Zaten terk edilmiş hapishane kaç yıldır televizyonlarda dolaştı. Yani şu an orada ruh olma ihtimali az diye düşünüyorum.
Yeni araba aldım bu arada. Şöyle aile arabası gibi bir şey işte. Şöyle. Bunu, bunu sonraki videolarda modifiye edeceğiz. O videonun da tarihini söyleyemem, sürpriz olsun. Modifiye videoları güzel olur zaten. Hemen şöyle araban, araba, arabayı şöyle hemen şöyle bir bakalım arabaya. Aa, biz terk edilmiş hapishaneye gelirken niye böyle olduğunu anlamadım. Kör oldum diyor. Abartma, altı üstü karanlık işte, ruhu muh yok. Allah Allah. Araba bozuldu. Araba bozuldu. Araba bozuldu. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Kapı açılmıyor lan. Kapı açılmıyor. Of. Gene geldik terk edilmiş yerlere. Eski hapishane ama yani ya. Korkuyorum ya. Bir yandan. Kontrol odasından birkaç silah alacağım diye, diyecek. Tüm ışıklar da kapandı. Şöyle bir silah alayım kontrol odasından. Bence bu iş görür diye düşünüyorum. Hemen şöyle gidelim. Korkuyorum. Bu gece sıfır altı numaralı kabinde uyuyacağım ben. sıfır altı numaralı kapı bence güzel olsun. Ya da uyumadan önce şöyle bir araştıralım bu yeri. Hmm. Kafeteryası var. Yemek var mıdır acaba? Çok acıktım ya. Yemekler çürümüş ya. Aa, burada omlet var. Çürümüş ya, git. O kurtulu yemeği ben yemem. Ama yemek de zorundayız şimdi. Aç kalırsak ölürüz burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Su, bunu, buranın suyunu kesmemişler ya. İyi, duş alma yerimiz de var artık. Eğer burada bir ay kalırsa. Aa, bu ne? Ah, çok kötü bir şeyler var. Sence hayalet var mıdır? Bak kardeşim, buna doğru düzgün cevap versem mi yaptın? Aa, zombi. Zombi yeni olmuş ya. Yüzü kaymış adamın. Bu ne? Bu ne? Ee, aa, bu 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 ee, adını unuttum ama ha Pennywise palyaçosuna gönderme olabilir ama dur, kırmızı balon bulayım. Pennywise'ın balonunu bulayım. Ya kırmızı çık. Of ya. Kırmızı çıkmıyor bir türlü. Neyse, boş ver. Pennywise'ın balonu işte. Burada Pennywise da olamaz ki zaten. Pennywise olursa haberlerde Pennywise çıktı filan derler. Neyse ya. Boş ver. Oh. Burası aslında hapishane değilmiş. Oo, ne oluyor? Başı dönüyormuş. Ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Düştü ya. Of. Yükseğe çıkmasaydım bari. Yükseğe çıkmasaydın ya, Allah Allah. Sonra bana suç atıyorlar. Oh, bu harbi başım dönmeye başladı galiba. Çok başım dönüyor. Çok başım dönüyor. Aa, kafa. Ve bayılıyor.
Aa, başım çok acıyor. Aa, Ey, Ey, Eyüp. Eyüp, Eyüp, Eyüp nerede? Eyüp yok. O, o, hmm. Çantamdan ışığı çıkarayım. <gasps> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Hayalet dedik, bu çıktı. Gerçekten korkunç bir şey. Oh. Burada hayalet cihazımı kullanabilirim. Ha. Aa. Bur buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde. Buralar. Aa, um, hayır hayır hayır. Git. Git. Zombi. Aa. Frontman silahıyla vuruyorum şimdi. Ama o ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hemen kaçmalıyım. Hayır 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 hayır. Hayır, çok kötü. Hayır hayır, çok kötü. Şu an çok kötü. Bu zombi şu an araba, araba bozmak ve onun sayesinde buranın kapısında o yine aynı şeyle açıp kaçabilirim. Hmm, ne? Geber diyor ya. Kaç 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 kaç. Bu arada az önce onu öldürdüğümde içinden parça düşmüş. Parça düşmüş galiba. Bir envanterimi kontrol edeyim. Parçanın düşmüş olması lazım. Evet, düşmüş işte bu parça. Bu parça sayesinde buradan kaçmak imkansız değil. Ve au, o çok korkunç bir canavar bu. Hemen bunu okutayım.
Hemen al. Al, açıl kapı, açıl. Açıldı. Açıldı, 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 açıldı. Hemen şunu takayım. Hop, hop. <laughs> Geldi zombi bindi. Um, ah, her şey rüyaymış. Her şey rüyaymış. Az önce zil çaldı. Aa, hoş geldin kanka. Gel. Ah, her şey rüyaymış ya. İyi ki rüya. Oh, her şey rüyaymış. Sürekli bağırma sesi gelmiş benim evden. Ha. Rüyamda çok korktum. Rüyamda çok korktum. Vallahi çok korkunçtu. İyi misin mi? O zombinin silahı değil mi? Acaba gerçekten mi zombi kankam, ama olamaz işte. Yani kahvaltı yapacağız şimdi. Kahvaltıda ne yesek, ne yesek? Bence ben de et yiyelim. Şimdi terk edilmiş hapishaneye gidiyoruz biz. Ondan sonra zombi karşımıza çıkıyor. Bak. Sonra e, zom sen kayboluyorsun. Ben zombiyi öldürüyorum. Öylece bir eşya düşüyor, onun sayesinde kurtuluyorum. Ve sonra zombi arabama biniyor. Biz kaçıyoruz. Sonra uyanıyorum işte. Hikayeyi videoda anlattım diyelim. Bu arada başrolleri de anlatacağım. Şimdi hikaye videoda anlattım zaten. Ondan sonra zaten şimdi başrolleri söyleyeceğiz. Bu dizide iki kişi kullanırdı.
Ee, onu videonun soy sonuna edit yaparken koymuşumdur başrolleri. Haydi görüşürüz hepinize. Bay bay. Son bir kez yanıma Eyüp kankam gelsin. Gel. Bu arada Eyüp kendisi bizim moderatörümüz zaten. Moderatör bu videoda <laughs> e, konuğumuz oldu. Diğer videolarda eğer bu videoya on like gelirse moderatörü geri getiririm. Moderatör de zaten sizle video çekmeyi çok seviyor. Ve bye bye. Moderatör de yani on like'da yine gelecek. Ve görüşürüz. Bak şimdi oldu mu ya? Bozdu şimdi. Of. Neyse siz onu takmayın.